Bir zamanlar gökyüzüne meraklı küçük bir kız vardı. Adı Elif'ti. Her gün penceresinden dışarı bakar, yıldızları sayar, bulutların şekillerini izlerdi. Ama bir gün gökyüzünde gördüğü şey onun hayatını tamamen değiştirecekti. Sihirli balonlar Elif'i bekliyordu. Bir zamanlar küçük bir köyde Elif adında çok meraklı bir kız yaşardı. Her akşam penceresinden gökyüzüne bakar, yıldızların parıltısını hayranlıkla izlerdi. "Keşke ben de yıldızların arasına uçabilsem," derdi kendi kendine. Bir sabah Elif pazara gitmeye karar verdi. Orada rengarenk balonlar gördü. Ama bu balonlar sıradan değildi. Kimisi gülüyor, kimisi minik melodiler söylüyor, kimisi ise dans ediyordu. "Merhaba Elif," dedi en parlak balon, küçük bir ışık hüzmesiyle parlarak. Elif şaşkın ama çok heyecanlıydı. Balonlar gökyüzünde minik danslar yapıyor, neşeyle şarkılar söylüyordu. Elif bütün balonlara baktı ve en parlak kırmızı balonu seçti. Balon hafifçe titredi ve "Hazır mısın Elif? Gel, sana sihirli bir dünya göstereceğim," dedi. Bir anda Elif kırmızı balonun yanında süzüldü. Bulutların üzerinden yükselirken rüzgar saçlarını okşuyor, altındaki dünya küçülüyordu. Gözlerini kocaman açtı ve heyecanla bağırdı. "Vay, ne kadar güzel!" Gökyüzünün ötesinde rengarenk bir dünya belirdi. Balonlar gökkuşakları üzerinde kayıyor, minik yıldızlarla oyun oynuyor, Elif'e gülümseyerek el sallıyordu. "Burası gerçekten sihirli," dedi Elif hayranlıkla. Elif, mavi balon Mırmır, sarı balon Pıtırcık ve mor balon Lila ile tanıştı. Her biri kendi şarkısını söylüyor, birbirleriyle şakalaşıyordu. Elif hemen onlara katıldı ve kahkahalar gökyüzüne yayıldı. Hep birlikte bulutlardan şatolar inşa ettiler, gök kuşaklarından kaydıraklarla kaydılar ve minik yıldızları birbirlerine fırlattılar. Elif'in yüzü mutluluktan parlıyordu. Her kahkahası gökyüzüne yankılanıyordu. Tam o sırada uzakta kara bir bulut yavaşça yaklaştı. Elif biraz korktu, balonlar da endişeliydi. "Sihirli balonlar ülkesi tehlikede," dedi mor balon Lila. Gökyüzü bir anda biraz karardı. Elif ve balon arkadaşları bulutun karşısında toplandılar. "Korkmayın," dedi Elif cesurca. "Birlikte kahkaha ve neşemizle onu durdurabiliriz." Balonlar onayladı ve hep birlikte hazırlandılar. Hep birlikte şarkı söylemeye başladılar, kahkahalar gökyüzünü doldurdu. Kara bulut küçük küçük parçalandı, sonra birden yok oldu. Balonlar ve Elif sevinçle zıpladılar, rüzgarla birlikte dans ettiler.
Gökyüzü yeniden parlak ve renkliydi. Balonlar Elif'e teşekkür etti, gökkuşakları daha da parlıyordu. "Sen olmasaydın başaramazdık," dediler. Elif gülümseyerek başını salladı. "Bunlar sihirli yıldızlar," dedi Mırmır. "Ne zaman istersen bize ulaşabilirsin." Elif minik yıldızları avuçlarında tuttu ve gözleri parladı. "Bunu asla unutmayacağım," dedi. Elif kırmızı balonla köyüne geri döndü. Güneş yavaşça batarken penceresinden gökyüzüne baktı ve kalbi mutlulukla doldu. "Her gece onları düşüneceğim," dedi kendi kendine. Gece olunca gökyüzünde yeni balonlar parlamaya başladı. Elif'in gözleri parladı. Kim bilir yarın hangi sürprizle karşılaşacağım. Balonlar uzaktan el salladı ve kayboldular. Elif yatağına uzandı ve gözlerini kapattı. Rüyasında balonlarla yeni maceralara atıldı. Çünkü hayaller asla bitmezdi ve her gece yeni bir sihirli yolculuk başlıyordu. Ve o gece Elif rüyasında yeni balon arkadaşlarıyla yepyeni maceralara atıldı. Gökyüzünde parlayan yıldızlar, gülüşleri ve sihirli balonlar onu bekliyordu. Çünkü hayaller hiç bitmezdi ve her gün yeni bir macera, yeni bir sürpriz demekti.